Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up. Light the shit up.
Size selamlar arkadaşlar.
Oğlum nick'im bu ise süper nasıl bir takımın. <laughs> Ermedi, ermedi.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Bambi. Yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Fizz birincisi olduk Avrupa'da arkadaşlar. Aynı zamanda Challenger olduk. Gördüğünüz gibi server'ın ilk 5 Challenger'ından birisiyim arkadaşlar. Bu benim için çok iyi oldu açıkçası. Arkadaşlar ve yeni bir update'ten bahsedeceğim sizlere. Bu çok önemli. 5 kişi oyun buluyor arkadaşlar. TR'de gün içinde buluyor, gece bulmuyor. Geceleri de serverınızı Avrupa'ya alırsanız Avrupa'da 5 oyun buluyor. Gördüğünüz gibi biz şu an 5 kişi giriyoruz arkadaşlar. Daha hızlı LP kasabiliyoruz. Evet, Jace çıktı. Zaten bunlar bir takım. Karşımızdaki takım. Evet, şu Jace'i flashlayacağım. Şöyle flash vuralım kafasına. First Blood geldi. Çok güzel. Ama biz de gidiyoruz. <laughs> Evet. Flashladılar bizi. Bakalım bizimkiler ne yapacak. Gandalf da düşüyor gibi. Evet, Gandalf da düştü. 2 kill verdik arkadaşlar. Bir anda kötü olmaya başladı orası. Jace'in saygısızlığını biz daha fazla saygısızlıkla kovaladık. Bunun cezasını çektik ama sorun yok. Öyle de çok da değerli değil ve karşı bot lane hala burada ve base'ini bozuyor Plankton. Bu arada Guis bizim takımımızın <laughs> support'usu. Support'u ADC oynuyor arkadaşlar. Varus şu an Adem. Gandalf top lane oynuyor. Mid lane normalde. 5 girdiğimiz için ve yani ben challenge olduğum için şu an minimum Grandmaster'larla oynayabiliyorum. Grandmaster'larla oynayabildiğim için de çok az Grandmaster var serverda. Bu yüzden her lane'den bir oyuncu alamıyoruz arkadaşlar. Biraz karma takımda oynuyoruz. Yaklaşık 23-24 win streak yakaladık bu arada. Gayet iyi win streak'ler yakalamıştık. Şu an böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Sizden ricam bu video saygı gösterip emeğime like atarsanız ve abone değilseniz kanala abone olursanız sevinirim. Bu video arkadaşlar keşfete çıkabilecek bir video. Desteklerseniz neden çıkmasın arkadaşlar? Fazlasıyla çıkar. Eminim bundan. Şu Garen'in flash'ı yoktu diye hatırlıyorum. Varmış. <laughs> Yanlış hatırlıyormuşum. En azından tek skill'de flash'ını aldık.
Dediğim gibi arkadaşlar, keşfete çıkabilecek potansiyelde bir video, desteği verirseniz arkadaşlar kesinlikle çıkacağına eminim. Yakında çok güzel bir çekilişimiz olacak. Bundan da haberdar olmak için kanalın haber bildirimi, yani zil dediğimiz kısmı açın arkadaşlar. Şimdiden herkese teşekkürler. Yorumlara arkadaşlar yazmanız için bir rakam vereceğim. Bu rakamı, rakam dediğim sayı o da olabilir, bilmiyorum. Maçın biraz ortalarında vereceğim ki tamamını izleyenleri görelim arkadaşlar videomuzun. Evet, çok güzel. Smite'la çaldım ama <laughs> Galio öldü burada. Evet, ben ölmedim. Neyse, Galio öldü. Ben çıkardım da. Birden Thresh çıktı bizim çocuğun karşısına. Evet, bizimkiler o Lee Sin'i cezalandırıyor gibi orada. Evet, ultimizi açtık. Bakın arkadaşlar, Fizz'le size her şeyi göstereceğim şimdi. Fizz'le arkadaşlar öncelikle E fullüyorsunuz. Size Fizz birincisi olarak arkadaşlar anlatacağım bir şey. Ve ben sürekli jungle'da oynadım. Mid'de de oynanabilir. Top'ta da oynanabilir. Her yerde oynanılabilen bir karakter arkadaşlar. Öncelikle ilk item Rabadon falan kasan saçma arkadaşlar var. Ama arkadaşlar jungle'da oynuyorsanız ilk item Lich'i alacaksınız. Lich Bane. Sebebi arkadaşlar, Deha rünüyle gireceksiniz. Objektif ve kulelerden ekstra gold sağlayacaksınız. Ayrıca kulelerinizi hızlı açmanızı arttırıyor biliyorsunuz Lich. Pırıltıdan dolayı ve pasifinden dolayı Lich'in. Hızlı kule açıyorsunuz. Kuleleri cidden çok hızlı açıyorsunuz. Az sonra Lich bittikten sonra görürsünüz zaten. İlk item Lich'i alacaksınız. İkinci item Rabadon. Tamam mı arkadaşlar? Rabadon'dan sonra garanti bir itemimiz daha var. O garanti itemimiz de şu. Ebedi küre arkadaşlar. Karşıda peeling varsa moral ikon alırsınız. Peeling yoksa da hiçlik değneği alırsınız. Son item'a zaten oyun gitmez arkadaşlar. Giderse Luden alırsınız gerekirse. Yani herhangi bir item, onun pek bir önemi yok. Şöyle şu Lee Sin'e bir ulti tuttursam. Evet. Şöyle Garen'e. Aa, onu kesecektim. Lee Sin'e ultiyi tutturdum. Onu kestim. Bakın arkadaşlar, hasarımız cidden bu level'da bile çok güçlü. Umarım kesemezsin bizi. Ama kesemedi. Gördüğünüz gibi 2 kill daha aldık. Şu an Lich'imiz de bitecek. Çizmemizi de aldık. Şu an rakip takımın oyununun bittiğini görebiliriz. Mükemmel şekilde. Şimdi Alev Ejder'ine gideceğiz. Orada maçı bitireceğiz arkadaşlar. O derece söyleyeyim ben size. Bu arada Avrupa'da da turnuvalarımız devam ediyor arkadaşlar. Turnuva maçı istiyorsanız söyleyin. Turnuva maçları da sunumuna devam edebiliriz. Ama şu anki gibi canlı çekemiyorum turnuva maçlarını, biliyorsunuz arkadaşlar. Profesyonel maç Discord'da sesli oluyoruz. Öyle sorunlar yaşanıyor. Evet, Galio ultisi güzel geldi buraya. Şöyle bir kişi düştü. Corki'ye bakacağım. Corki'ye bakacağım. Burası kötü bu arada. Tamam. O Corki'yi dönüp keseceğim arkadaşlar. Deneyeceğim. E-flash yapacağım o Corki'ye. Şöyle.
Gördüğünüz gibi E-Flash'ı koyduk arkadaşlar. Corki'yi aldık. Onların sayısı fazla. Ultim geldi. Yine oynarız. Yine oynarız. Bizimkiler de geliyor. Ama salmak zorundalar. Çok güzel. Şimdi de biz alacağız kanka. Gidebilirsiniz. Alev ejderini aldıktan sonra arkadaşlar Fizz'in paha biçilmez ejderi bu arada. Biliyorsunuz hasar veriyor. Şöyle Lee Sin'e ultiyi tutalım. Direkt Lee Sin'e bir tek atalım. Bakın arkadaşlar, ilk item leash dememin sebebi. Kombonuzu düzgün attığınızda rakip oyuncunun... Oğlum bu sapık beni salmayacak mı? Evet, salmıyor bu beni. Evet, Garen dive'a geldi. Evet, çok güzel ultisini dodge'ladık. Evet, bir de keselim bunu. Ben gitmiyorum. Gidersem ölebilirim. Arkadaşlar Garen ultisini çok güzel dodge'ladık. E'sini çok güzel kullanın Fizz'in. Çok önemli cidden. Garen'i kovalamayacağım. Yarım saat sürer çünkü manam yok. Bir de hızlı koşuyor. Şöyle iki tane kuvvet kitabımızı alalım. Acelesi yok şeyin. Çizmenin, büyütmenin. Bir sonraki itemde büyüteceğim çünkü. Ultimin gelmesini beklemeliyiz arkadaşlar. Ultisi yokken Fizz'in ultisiyle başlayın takım savaşına. Ama böyle mecburi durumlarda böyle gireceksiniz. O alevi çalarım bu arada ya da Corki'yi direkt keserim. Manası yok zaten. Hatta sen bir gelsene şöyle. Evet. Çok güzel. Şöyle çalmayı deneyeceğim ejderi. Çok güzel. Ejderi çaldık. Alev ejderini. Lee Sin'i de kestik. Garen de ölecek. Evet, Garen de öldü. Tam sıra sende Jace. Var mı gelen? Yok. Çok güzel çaldık arkadaşlar. Şu an bakın Leash'le kule açma. Ah be, çok aceleci attım ultiyi. Evet. Bizim hatamız arkadaşlar. Bakın Leash olduğu için vurduğumuz hasar 146 oluyor. Hele bir W ile vurduğumuzu görün. 347 arkadaşlar. Early game'de dakika daha 6. İşte bu yüzden ilk item Leech'in önemi çok fazla. Evet, rakip takım muhtemelen alamete başlamış olabilir. Hızlıca alamete kayacağız. Evet. Burada canım yok. Bunu çalamadık arkadaşlar. Smite'ımız yoktu. Öldüm zannedip saldım. Ölmemişim. Aa, canlandım resmen. Evet arkadaşlar, takımım beni canlandırdı abi. Galio geldi, Binami geldi. Harbiden beni hayatta tuttular. Teşekkürler takıma buradan. Güzel güzel. Ben orada öldüm diye bıraktım arkadaşlar. Çalmayı denedim, çalamadım. Çünkü Q ile çalmayı denedim. Smite'ım yoktu, adam smite attı. Q ile çalınır bu arada. Evet arkadaşlar, side kulelerini düşürmeye çalışıyoruz. Aşağı kuleyi düşüreceğiz. Lee Sin'i kesti bizimkiler. Garen'e gidelim.
Flash'ı kurtaracak mı? Zannetmiyorum. O da düştü. Şimdi kuleyi hızlıca alalım. Rabadon'umuz bitiyor. Tek atma devrimiz başlıyor. Early game'i zaten Fizz'in o kadar aşırı güçlü değil arkadaşlar. Biraz slow oynayacaksınız. Çok güzel. Tecrübe ultisi attım resmen. E flash animasyon iptaliyle indiği yere inip tek attım. Thresh fenerine basma imkanı tanımadım arkadaşlar Corki'ye. Gördüğünüz gibi E flash animasyon iptali çok önemli. Gerektiği yerde kullanmanız icap eder arkadaşlar. Cidden çok işe yarıyor. Gördüğünüz gibi mesela orada ben E flash atmasam, Q'yu atsam E'mi yemeyecekti teknik olarak. W attığı için ve Thresh fenerine basıp çeyrek canla bile olsa oradan kurtulabilecekti. E flash'ı koyduk adamın kafasına. Bakın hasarımızı görüyor musunuz? Şu an Blue'da böyle. Lee Sin üstüm 2 level fark atmışız. Şöyle bir üstüne yürüyeceğim ama yok yok yok. Canımızı yakarlar. 3 vs 2 alırız bu arada orayı. Ninja'dan bir gank deneyeceğim Gandalf'a. Evet, geldik. Şöyle Jayce'e tutan bir ulti. Şöyle Jayce düşüyor mu? Ya evet, biz düşüyoruz. Tamam, Jayce düştü. Aa, Nami. Nami yaşatıyor bizi. Aa, Nami. Arkadaşlar, Nami'yi gördünüz mü? Flank'tim be. Adam bizi nasıl hayatta tuttu? 2 oldu ya. Evet, o <laughs> WQ yeseydi bu arada hakkı rahmetine kavuşabilirdi. Yani öldüğümüz yer bir anda win'e dönüştü. Şaşırtıcı şekilde ben bile şaşırdım. 5 girmenin yararları arkadaşlar. Takımınıza saçma saçma kişiler geleceğine gelecek kişileri siz seçiyorsunuz. Karşınıza da 5 kişi geliyor ama kendi 5'inize güveniyorsanız ne fark eder? Beşli kurmak istiyorsanız açıklama kısmındaki Discord linkimize gelip arkadaşlar oradan beşli kurabilirsiniz. Bu arada rakamımız, pardon, sayı söyleyeceğim. 27. Evet, gel bakalım. Bay bay sen de. Çok güzel. 2'de 2 attık. Bu arada arkadaşlar bir tane turnuva maçında bir penta attım Fizz'le. Muhtemelen onu videonun introsuna koymuşumdur. Ona 10 üzerinden kaç verdiniz onu da yazabilirsiniz. Onu turnuva maçında atıyorum arkadaşlar. Kaybettiğimiz maç normalde. 2 vs 5 penta atıyorum arkadaşlar. 1 vs 5 de denilebilir. Braum'da hasar yok zaten. Beni sablıyor orada. Çok güzel bir penta olduğunu düşünüyorum ben. Maçı kazandıran bir penta ve turnuva maçıydı Avrupa takımı. 2-3 tanesi Çinli oyuncuların hatta. Dediğim gibi arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlara 27 yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu beni mutlu eder. Ve hala kanala abone değilsiniz arkadaşlar. Ya olun. Olun artık. Bakalım. Şu Ocean'a gelen birisine trap atabiliriz. Camille güzel yerde bekliyor. Bakın internet gitti.
Evet arkadaşlar, internetim gitti. Düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, ufak bir internet kesintisi yaşadım. Ölmemişim ama rakip takım okyanus ejderini almış. Şöyle Corki'ye bakın arkadaşlar. Ulti patlamadan kesiyoruz ya. Fizz'in güzelliğine bakar mısınız? Ulti patlamadı. WQ vurdum sadece. Bir tane düz duruş attım yani. Yani harbiden mükemmel bir karakter ya. Ebedi küre bitince zaten kimseye acımıyor. Bakın 1K direkt, hatta daha fazla. Evet, bizimkiler Lee'sini kesmiş. Orada bir Neş alınabilir sanki. Nash'e koşuyorum. Evet, bu arada Nash'i Fizz Duo da çok iyi yapıyor. Çünkü Fizz'in jungle canavarlarına karşı, orman canavarlarına karşı gerçek hasarı var. Gerçek hasarı yok. Daha fazla hasarı var. Evet, Galio engage'e döndü orada ama Baron'u bırakmamaları lazım. Şöyle alalım bunu. Ve arkaya şuna bir tek atalım. Yemedi tank olduğu için. Evet, flash'ımızı atacağım. Jayce'e ölmeyi düşünmüyorum çünkü. Şöyle ultim var. Birini tutmak istiyorum. Yok, yetişmez şu an ama deneyeceğim mecbur. Corki'ye bakabilirim. Şu kill'i aldık. Çok iyi. Oyunu bitirmeye doğru midden yürüyelim arkadaşlar. Ya şu an oyunları bitti zaten. Evet, Corki de öldü bir turda. At Zhonya'nı yavrum. Evet, yine de öleceksiniz. Oy! <laughs> Tek yedi. Arkadaşlar çok iyi ya. Bitti maç muhtemelen. Evet. GG arkadaşlar. Şu an biter. Video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. <laughs> Ve FF geldi. Video yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Challenger LP'mizi gösterelim bir. Kapatıyorum kaydı.